Öldürdüm, çektim resmini. Resmini atayım abi sana bir.
Gidiyorlar ama. Baksana. Kovalayıcı da bir tarafa bir tarafa sıçrıyorlar. Sanki böyle bizim üzerimize sıçrayacakmış gibi sıçrıyorlar.
Karabük Belediyesi'ne gelen ihbar üzerine Hasan Doğan tesisleriyle Kule Park arasındaki alanda çekirge olduğuna dair ihbar aldık. Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak geldik ve burada yavru çekirgelerin çok küçük miktarda ve çok bol yavru çekirgelerin olduğunu gördük. Biyosidal ürün uygulama işçilerimizle beraber ürünümüzü uyguladık ve ürün uyguladıktan sonra yaptığımız kontrollerde çekirgelerin öldüğünü gördük.
Kaç tane çekirge vardı?
Bayağı bol miktarda vardı.
Çekirgenin bir zararı var mı?
Çekirgeler normalde tarım zararlısı. Bunlar daha çok böyle tarlalara, buğdaydı, arpaydı olan yerlere giderler ve beslenmelerini o şekilde sağlarlar. Yani ilaçlama yapmazsak bunlar illaki çoğalacaklar ve Karabük'te hani geçenlerde olduğu gibi bu çöl çekirgeleri dedikleri olay Karabük'te de bir şekilde olabilirdi.